İlahi vahyi yaşamak ve yaşatmak. İyiliği emredip kötülükten nehyetmek gibi bir derdimiz var. Nesillerimizi en iyi şekilde yetiştirmek, eğitimlerine en güzel desteği vermek gibi bir derdimiz var. İslam'ı en güzel şekilde anlatmak ve tanıtmak. En iyi şekilde temsil etmek gibi bir
Avrupa'nın en çok izlenen Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 29 Mart 2023. Ben Ferhan Köseoğlu. Gündemin öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Şöyle haber bültenimizde hangi başlıklar olacak onları kısaca sizinle aktarmak istiyorum. Almanya'da koalisyon krizi aşıldı. Hükümet ortakları arasındaki sorun çözüldü. Diğer bir önemli nokta ise Almanya'nın başkenti Berlin'de artık Müslüman öğretmenler başörtüyle derslere girebilecek. Tabi Almanya'daki gündemlerden öne çıkan diğer bir başlıksa emeklileri ilgilendiren bir mesele. Emeklilikte vergiyle alakalı yeni bir düzenleme var. Bu konunun detaylarını da aktaracağız. Bugün yine İskoçya'dan yeni bir bilgi sizinle paylaşacağız. İskoçya'da ilk kez Müslüman bir kişi başbakan oldu. Başbakan olduktan sonra da ilk icraatı yine tabii çok konuşuldu. Bu haber ve diğer haberlerin başlıkları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'nın başkenti Berlin'de uzun yıllardır tartışmalara sebep olan tarafsızlık yasası artık münferit olaylarda uygulanacak. Yeni alınan bu kararla Müslüman öğretmenler derslere başörtülü girebilecek.
Almanya Federal Anayasa Mahkemesi 1 Şubat'ta Federal İş Mahkemesi'nin başörtüsü yasağına ilişkin kararına karşı Berlin eyaletinin yaptığı temyiz müracaatını kabul etmeyerek başörtüsü takmanın genel olarak yasaklanmaması gerektiğine karar verdiğini açıklamıştı. Yaklaşık 8 yıldır Berlin'de Müslüman öğretmenlerin başörtü taktıkları için tarafsızlık yasası gerekçe gösterilerek çalışmaları engelleniyordu. Federal Anayasa Mahkemesi'nin 2015 yılında aldığı kararda öğretmenlere yönelik bir başörtüsü yasağının inanç özgürlüğüne aykırı olduğu gerçeği vurgulanmıştı. Öğretmenlerin açtığı davalar sonucu Berlin eyaleti bugüne değin toplam 22.170 euro tazminat ödemek zorunda kalmıştı. Uzun zamandır eleştirilen tarafsızlık yasasının anayasaya aykırı olduğu ve değiştirilmesi gerektiği gerek dini cemaatler gerekse siyasiler tarafından vurgulanıyordu. Son olarak Berlin Senatosu tüm okul müdür ve müdirilerine yönelik yazılı bir açıklama yaptı. Açıklamada sadece münferit durumlarda tarafsızlık yasasına uyulacağı belirtildi. Açıklamanın devamında ise diğer eyaletlerde dini kıyafetlerin okullarda herhangi bir çatışmaya neden olmadığı ve okulların dini görüşlere ve değerlere açık olması gerektiği belirtildi. Okulların görevi öğrencilere hoşgörülü olmayı öğretmektir şeklinde ifadelere yer verilen açıklamada, kişilerin okullarda temel haklarını yaşamasına izin verilmesi gerektiği kaydedildi.
Almanya'da 1 Temmuz 2023 itibariyle Doğu eyaletlerinde yaşayan emeklilere %4.2, Batı eyaletlerinde yaşayanlara ise %3.5 oranında zam yapılacak. Ancak hükümet emeklilikle ilgili önemli bir değişikliği de yürürlüğe koydu. Yeni bir vergilendirme sistemi geliyor. Peki detaylar ne, İzliyoruz.
Almanya'da 1 Temmuz 2023 itibarıyla emeklilik maaşına zam geliyor. Buna göre Doğu eyaletlerinde yaşayan emeklilere %4.2, Batı eyaletlerinde yaşayanlara ise %3,5 oranında zam yapılması planlanıyor. Söz konusu zamla birlikte Doğu ile Batı eyaletlerindeki eşitleme oranı %0.7 yükselişle %99.3 olacak.
Öte yandan hükümet ayrıca emeklilerle ilgili çifte vergilendirmeye de son vermek istiyor. Buna göre emeklilerin hem çalıştığı sürede kazandığı maaşa hem de emeklilik maaşına vergi ödemesi uygulaması da kaldırılacak. Planlanan uygulamaya göre çalışılan sürede emeklilik sigortasına ödenen primler vergiden düşürülebilecek. Almanya'da 2021 yılında emekli olan vatandaşlar emeklilik maaşının %81'ine vergi ödemek zorunda. Bu oran 2022 yılında ise %82'ye yükseltildi. Mevcut durumda yapılan hesaplamalara göre vatandaşlar 2040 yılında emeklilik maaşının %100'üne vergi ödemek zorunda. Fakat hükümet bu geçiş sürecini 2060 yılına sarkıtacak. Halihazırda senelik %0,5 olan yükselme oranı daha düşük tutulacak.
Evet, Fransa'da ise emeklilik reformu karşıtı gösteriler sürüyor. Gösterilerde şu ana kadar 1000'den fazla kişi gözaltına alındı.
Fransa'da planlanan emeklilik reformuna karşı yüz binlerce kişi sokaklara çıktı. Ülke genelinde gerçekleştirilen grevlere karşı hükümet ise sert bir şekilde karşılık vermeye devam ediyor. Buna göre Paris Valiliği toplanma yasağı getirdi. Gösterilerde şu ana kadar 1000'den fazla kişi tutuklandı. Paris'te ayrıca yüz binlerce kişinin devam ettirdiği günlük hayatta aksamalara neden olan grev ve sokak gösterilerine hükümet son vermeye çalışıyor. Paris Valiliği 24 Mart günü için İç Güvenlik Kanunu uyarınca toplanma yasağı getirdi. Tüm geçit törenleri ve toplanmalar yasaklandı. Bunun gösteri özgürlüğüne yönelik bir saldırı olduğunu belirten avukat Vincent Brengard kararı kınadı. Polis merkezi ise kamu düzeni ve güvenliğini bozmanın ciddi riskleri olduğunu savundu. Place de la Bastille'ye ulaşmak isteyen göstericiler barikatlarla karşılaştı. Göstericiler 100'den fazla araca sahip polisler tarafından kontrol edildi. Çantalar sistematik olarak arandı ve kask, gözlük, cerrahi maske gibi eşyalara izin verilmedi. Fransa'da hükümetin emeklilik yaşını 2 yıl yükselterek 62'den 64'e çıkarmayı içeren yasa tasarısını oylama yapmadan meclisten geçirme kararı üzerine 16 Mart'ta başlayan gösteriler devam ediyor. Gösterilere sert müdahale eden polisle protestocular arasında ülkenin birçok yerinde şiddet olayları yaşanıyor. Daha önceki 9 kitlesel gösteride milyonlarca kişi sokaklara indi.
Almanya'da koalisyon krizi aşıldı. Koalisyon ortakları 30 saat süren maraton görüşmelerinde uzlaşmaya vardı. İktidar ortakları yenilenebilir enerji ısıtma sistemi, demir yolları ağı örülmesi ve yeni otoyollar yapılması 2035 yılından sonra da elektronik e-yakıt tüketimli yeni araçların trafiğe çıkmasına izin verilmesi konusunda görüş birliğine vardı.
Almanya'da koalisyon hükümetini oluşturan SPD, FDP ve Yeşiller arasında ileriye dönük hedefler konusunda yaşanan görüş ayrılığı giderildi.
Wir verhandelt haben. Olaf Scholz hat eben den
Başbakanlık binasında yeniden bir araya gelen koalisyon komisyonu 30 saat süren görüşmelerin ardından uzlaşmaya vardı. Başbakan Olaf Scholz uzlaşmaya varıldıktan sonra yaptığı ilk açıklamasında Almanya'yı daha da modernleştireceğiz dedi. Varılan uzlaşmayla hükümet partileri rahat bir nefes aldı.
Manchmal ganz schön anstrengend.
Komisyonda 2024 yılından itibaren ülke genelinde inşa edilecek konutlarda %65'i yenilenebilir enerji tüketecek ısıtma sistemi monte edilmesi karara bağlandı. Eski konutlarda gaz ve petrollü ısıtma sistemine devam edilmesi ancak bu alanda ileriye dönük olarak yeni teknolojilerin değerlendirilmesi de kararlaştırıldı. Yeni demiryolları ve yeni otoyollar inşa edilmesi konusunda da uzlaşmaya varıldı. Henüz bir rakam belirlenmediği halde tır ve kamyonlar için alınan otoyol parasının artırılması ve elde edilecek gelirin %80'inin demiryolları, geri kalanının da otoyol yapımına harcanması öngörüldü. 2035 yılından itibaren de sentetik yakıt tüketen yeni araçlara trafiğe çıkma izni verilmesine devam edilmesi kararlaştırıldı. Aynı zamanda otoyollardaki petrol istasyonlarında elektrikli araçlar için hızlı şarj istasyonlarının artırılması da karara bağlandı.
İskoçya Parlamentosu'nda 28 Mart'ta yapılan oturumda Pakistan asıllı Hamza Yusuf başbakan seçildi. Yusuf ülkenin ilk Müslüman başbakanı olurken ülkenin en genç milletvekili ve ilk Müslüman bakan unvanlarının da sahibi oldu. Hamza Yusuf Başbakanlık resmi konutundaki ilk gününde ailesine namaz kıldırırken çekilen fotoğrafını da sosyal medya hesabından paylaştı.
İskoç Ulusal Partisi'nin yeni genel başkanı Hamza Yusuf, İskoç Özerk Parlamentosu Holyrood'da yapılan oylamanın ardından İskoçya'nın ilk Müslüman başbakanı oldu. İskoçya Bölgesel Başbakanı ve SNP Genel Başkanı Nicola Sturgeon'un hem başbakanlıktan hem de parti genel başkanlığından istifası sonrası başlayan liderlik yarışını dün Hamza Yusuf'un kazanmasının ardından İskoçya Parlamentosu'nda oylama yapıldı. Pakistan asıllı Müslüman Hamza Yusuf parlamentoda yapılan oylamada 71 oyla mecliste çoğunluğu elde etti. Böylece Hamza Yusuf yeni İskoçya Bölgesel Başbakanı oldu.
As a country, as I stand here as the first ever Muslim to lead a Western democratic nation.
Babası Pakistan kökenli olan ve 1960'larda İskoçya'ya göç eden Hamza Yusuf'un annesi ise Kenya'da Güney Asyalı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Öte yandan İskoçya'da yapılan seçimde bölgesel yönetimin yeni başbakanı seçilen Hamza Yusuf, Başbakanlık resmi konutu Bute House'daki ilk gününde ailesine namaz kıldırırken çekilen fotoğrafını paylaştı. Yusuf, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, "Ailem ve ben bugün parlamentoda yapılan oylamanın ardından Bute House'daki ilk gecemizi geçiriyoruz. Birlikte iftardan sonra adet olduğu üzere aileme namaz kıldırdığım özel bir an" ifadelerini kullandı. Bir diğer paylaşımında İngiltere Başbakanı Rishi Sunak'la görüştüğünü de aktaran Yusuf, İskoçya halkının ve parlamentosunun demokratik isteklerine Birleşik Krallık hükümeti tarafından saygı gösterilmesi gerektiğini açıkça ifade ettim diye yazdı.
Evet, gerçekten güzel bir gelişme. Umuyoruz bu Avrupa'da son dönemde artan ırkçılık ve İslam düşmanlığı ile ilgili de İskoçya'da meydana gelen bu olay, bu gelişme iyi bir örnek olur. Diğer ülkelerde bu artan milliyetçilik ve İslam düşmanlığına karşı. Tabii bu haberle bugünlük de bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.